Da not düşmemişim ne yazık ki. Sarı otobüslerin geleceğini e, açıkladı okullar açılmadan önce.
Evet.
E, Eylül'de.
Eylül'de gelecekti. Evet.
Aynen. Okullar açılmadan önce gelecek. Şehir içi toplu taşıma için Sarı Otobüsler projesinin hayata geçirileceğini söyledi. E, on beş yeni otobüs planladıklarını belirtmişti. E, Başkan Baltacı Eylül ayında yeni otobüslerle tanışacak dedi. Şimdi biz e, bir öncesinde de Derman Evi için protokol imzalamıştı ama dediğim gibi senin de dediğin çok doğru. Biz az önce dedim ya, e, yap, bitir, hizmete aç. Biz bunu görelim bir kere.
Evet. Tabii ki ondan sonra tabii tabii.
Sonrasında evet, yoksa hani biz şunu yapacağız, bunu yapacağız söylemlerine çok alışığız ne yazık ki memleket olarak. Ama senin de dediğin doğru. Hani mali disiplini sağlaması, örnek veriyorum bu işte seçime girerken tabii ki neler, aynen öyle.
Ya kucağında kim bilir neler buldu, neler oldu yani.
Ee, seçim işte şeyleri, ihaleleri canlı yayınlayacağım, şeffaflık, bunların hepsini yerine getiriyor. Ama bunlar dediğim gibi hani mesela nasıl diyoruz Galip Bey'e sadece meydandaki çeşmeyi dikti, orada da kendi adını akıtıyordu.
Evet.
Onu da zaten belediye kaldırdı. Hani yaptığı şeyler bizim için gözümüze gelmesi gerekiyor ya.
Tabii tabii.
İşte kreş, evet senin de dediğin birini kapattı birini açtı gibi söylüyorsun. İşte sarı otobüsler dedi Başkan Baltacı.
Ben hatta şöyle bir şey dedim yani sadece sarı otobüslerini yapsın bir seçim daha kazanır.
Eylül ayı kesinlikle öyle. Bu arada katılıyorum ve Kastamonu ulaşımında çok büyük bir e, kanayan yaraya derman olacağını düşünüyorum sarı otobüslerin.
Evet. Kesinlikle.
Hayata geçtiği takdirde e, muhteşem bir hizmet olacak. Ben buradan Ahmet Bey'e bir şey söylemiştim. Ahmet Bey, Daday yolunda merak etmeyin, e, iki bin yirmi altıda gelir. iki bin yirmi altı dediğiniz on ay demiştim.
Bitecek gibi gözde. Orada ciddi çalışma var. <laughs> Daha yeni geçtim orada.
Keşke gerçekten bak buraya çıkıp derim ki size helal olsun.
İnşallah bitsin.
Ben bunları söyledim ama yani ben yanılmışım demeyi çok isterim.
Evet.
Ee, Ahmet Bey'e bunu nasıl <clears throat> söylediysem e, Sayın Baltacı'ya da diyorum ki Eylül gelir.
Evet.
Sarı otobüsler inşallah yollarda olur. Tek temennimiz bizim için Kastamonu halkının e, kalkınmasıdır. Onun için iyi olan şeylerin hayata geçmesidir.
Ya Kastamonu için olsun ya.
Aynen öyle. Her şey Kastamonu için, Kastamonu için iyi olsun yeterli.
Yapılsın. Evet.
Bir uyarımız gelmiş Erol Kaçakoğlu'ndan arkadaşlar. E, mikrofon seslerini biraz daha açabilirseniz demiş. Biraz seste bir sıkıntımız mı var Ali?
Biraz açalım sesleri.
Biraz açalım.
Murat Şaban Tutan yine Şahin Tutan pardon. İsmini de yanlış okuduğum zaman <laughs> olduysa ismini de özür dilerim. Murat Şahin Tutan. Araç Yayla Turizmi, Pınarbaşı Kanyon Turizmi, Taşköprü ve Hanönü Trekking Turizmi, Cide, Abana, Çatalzeytin Deniz Turizmi gibi gibi.
Yeter ki vizyon ve misyon sahibi yöneticiler, müdürler olsun demiş.
Çok doğru. Katılıyorum.
Evet, turizmle alakalı yazmış.
Çok doğru, katılıyorum. Yeter ki vizyon sahibi, işinin ehli, söylediğinin arkasında duran kişiler olsun. Kastamonu'yu yönetenler, idare edenler, Kastamonu'yu, ülkemizi hiç fark etmez.
Dertli insan önemli, dertli insan.
Evet, der, derdi olsun. Derdi Kastamonu olsun, gerisi hiç önemli değil.
Evet.